İnceleme TR kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Star Wars Lego yapacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bunu ben 99 liraya aldım. Hemen buradan nasıl açacağız biz bunu? Açmak için bir şey bulalım. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar bununla vuracağım. Yani yapacak bir şey yok. CSGO bunu bir ara almıştım çok ufakken. Nereden açacağız biz? Ha, bak burada varmış. Şuradan şöyle parmağımızla. Şöyle. Yüksek ihtimal bu biraz parçalar böyle arkadaşlar. Evet. Oo, daha varmış. Win win diyor. Burada şu şekilde Star Wars yazısı var. Bunlar ufak parçalar arkadaşlar. Ben bunlara hafif size hızlandırılmış ya da ne bileyim hızlı bir şekilde atarım. Hemen böyle. Bunu şimdi ilk Han Solo'yu yapacağız arkadaşlar. Şöyle kafayı takalım. Bu biraz uğraş gerektiren bir şey bu arada, onu da söyleyeyim. Ben Star Wars izlediğim için, takip ettiğim için bundan aldım. Kafalı hemen şöyle. Böyle yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle netlesin. Evet. Şöyle tuttuğumda netliyor mu? Şu netlemedi mi ya hala? Hayır, netlemiş. Tamam. Bu hazır. Şöyle. İnce işler arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar ışığı yetersiz bulduğum için yeni bir ışık koydum. Az önce ışıksız olduğu için yani hem malzemelerini göremiyorum hem de yani bunu okuyamıyordum arkadaşlar. Şimdi daha kolay oldu. Ben devam edeceğim. Yani haber vermeye devam edeceğim. Şu an son durumumuz bu. Gemiyi yapıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı şekil almaya başladı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı bayağı bir şeye benzettim. Yani olacak olacak. Arkadaşlar bayağı ilerledi. Şöyle altına şöyle şeyler ekledim. Yani bayağı bir şeye benzedi. Mükemmel oldu hatta. Şöyle açılabiliyor. Ama halen daha bitmiş bir şey değil. Şöyle açılabiliyor. Kapanabiliyor. Mükemmel oldu ya.
Tamamen bitmek üzere abi. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Arkadaşlar ve son. Artık bitiyor. Ve ben bunu yaparken bir şey fark ettim. Şöyle ben bunu çekimini yapacağım tabii ki. Fırlatıyormuş arkadaşlar. Şuradaki mermileri görüyor musunuz? Fırlatıyor bakın. Şöyle kaçmaması lazım. Fırlattı. Şuradaki yerlerinden basıyorum. Hop hop. <laughs> Gitti. <laughs> Şimdi bunu topladım arkadaşlar. 4 bunda bir sürü yedek parçası çıktı. Bu tabii ki çok iyi bir şey. Yedek parçası çıkması, atması da çok iyi bir şey. Ama kesinlikle bunu herhangi bir insana falan, hayvan atmayın. Ben bunun hemen size çekimini yapayım.